Doğru.
E, ve daha sonra bir yıl T R T'de çalışmışsınız.
Hı hı. Reha Muhtar'la birlikte.
E, daha sonra işte aynı dönemde Reha Muhtar ile Ateş Hattı programında muhabirlik, programcılık yapmışsınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani evet, yani kimse tesadüfen bir yerlere gelmiyor yani.
İlk patronumdur.
Bu iş biraz o süreci, yani buraya yani Yeni Asır e, yani yayın, genel yayın yönetmenliğini kimseye hadi ya Şebnem sen çok aydınlamışsın, bölgenin de çocuğusun demiyorlar yani o işi.
<laughs> Şöyle anlatayım. Yok. Yok, vallahi hiç öyle olmadı.
E, olmadığını bildiğim için yani biraz o konulara detaylandıralım.
<laughs>
Buraya emeğinizinle, emeğinizle geldiğinizde biraz göstermek amaçlı biraz.
Tabii memnuniyetle. Hı hı. Şeyden önce isterseniz hani üniversiteden de önceden hani başlarsam.
Evet. Evet.
Şimdi e,
Neden basın yayın veya e, ne bileyim o günkü adıyla iletişim fakültesi tercih ettiniz mesela?
ha onu evet e, iletişim fakültesi.
Kim yönlendirdi?
Şöyle çocukluğumdan beri e, benim e, şimdi biz iki kardeş, abim var işte benden bir buçuk yaş büyük. İkiz gibi büyüdük. Çok az yaş farkı olduğu için.
İki kardeşsiniz.
Yok, bir de on sene sonra kız kardeşim oldu.
Aa, çok güzel. O kıymetli olur.
O çok prensesimiz zaten o bizim.
<laughs> Evet.
Ee, şimdi biz ikiz gibi büyürken e, böyle benim hep bir, yani hiç ben kız çocuğu gibi değildim açık söyleyeyim.
Evet.
Hani böyle hayt huyt falan değil ama hani böyle bir bir kız çocuğu narinliği, naifliği falan olmadı. Ben biraz böyle dediğim dedik türü biraz bir çocuktum. Ee, işte şey o yaratılışım.
Onu neden öyle? Yaratılışınız değil canım.
Bir de yok bir de şey annem onu diyeceğim.
Bence annenizin bence etkisi vardır.
Şimdi rahmetli anneciğim, eee, bugün buradan nur içinde eee, anarım, anmak isterim.
Allah rahmet eylesin. Onu da anarız sonra. Evet.
Eee, tabii ki annemin bende çok etkisi var. Eee, yani eee, şöyle diyeyim, en önemli rol modelleri, yani ilk e, benim primadonnamdı zaten. E, kendisi ilkokul mezunuydu. Ama açık söyleyeyim, e, her şey hani bilgiyle değil, hani şu buralarda yazan bilgilerle değil ama hayatı özümseme, hayat üniversitesi başka bir şey.
Evet. Hayat, Hayat Üniversitesi var.
Ve çok küçük yaşta bir evlilik yapmış annem. on altı yaşında evlenmiş. on yedi yaşında abim, on sekizinde ben. Yani hemen daha neyim ben anlamadan iki çocuklu bir e, kadın olmuş. O yüzden beni yetiştirirken hep şöyle derdi ki yani yani hiç e, şunu da söyleyeyim, babamın da hakkını yemeyeyim. Çok güzel bir çok güzel bir evlilik içinde biz e, büyüdük.
Büyüdü.
Yani çok huzurlu, çok mutlu, çok sevgi dolu bir e, evde büyüdük. Onu da söyleyeyim. Ama hep şunu derdi. Demek ki annemin içinde okumak hep varmış. Fakat çok güzel bir kadın, kız olduğu için e, sanırım on üç yaşında falan istemeye başlamışlar annemi. E, rahmetli yine dedem de babası da demiş ki e, sen bu yaşta istenecek kadar oldun demek ki deyip okuldan almış. Şimdi tabii bu hep annemin içinde ukde kalmış.
Uhde olmuş.
Yani okumak istiyordum.
Güzelliği başına dert olmuş.
Tabii çok güzel bir e, kadındı zaten.
<laughs> Belli zaten sizden.
Yok ben tırnağı değilim onu söyleyeyim.
<laughs>
Aa, ve e, tabii hep okumak istemiş ama olmamış vesaire ve sonra zaten işte on altı yaşında da on beşinde nişan, on altısında da evlilik şeklinde olmuş.
Evet.
O yüzden hep annemin içinde bir e, okuma e, hevesi hep vardı.
Arzusu var.
Ve ben hani konuşmaya başladığımdan itibaren hani hep anneler kızlarıyla biraz daha özel konuşurlar ya. Hep bana şu söylendi. Benim hep kulağımdaki annemin ifadelerinden kızım benim okuyacak, büyük adam olacak. İşte kızım benim okuyacak, kendi parasını, tabii kendi parasını kazanacak, işte şu olacak, aynen öyle vesaire ve tabii
Bilinçaltınızı yazdı. Özgüven verdi. Bence özgüvenin temelinde bu var.
aynen öyle. Bir de şu da var ama bakın hani burada babamı da söylemem lazım. Ee, onu da hani söylemeden geçemem. Ee, babam bizim <laughs> evet.
İçeride dinliyoruz çünkü. Ona göre.
<laughs> Yok hayır, onunla da ilgisi yok.
<laughs> Evet.
Gerçekten her yerde söylüyorum gururla ve hep diyorum Tanrı'nın bana en büyük lütfudur böyle bir anne ve babanın evladı olmak.
Evet. Ne güzel, ne güzel.
Ee, en büyük lütfu açıkçası. Ee, babam da mesela bizim hani terbiyemiz ve şeyimizle, eğitimimizle ilgilenmezdi babam. Tamamen annemdeydi bütün yetki. Ama babamın en majör konularda bize bir takım sözleri ve tavsiyeleri olurdu.
Evet.
Mesela babam da her zaman için ama her zaman için e, aman kızım evlenme, e, erken evlenme. Mesela ben bebek yani çocukluğumdan beri babamdan da hep bunu dinlerdim. Aman kızım kendi paranı kazan. Kocan isterse trilyoner olsun. O zaman trilyonlar vardı. İsterse, o zaman trilyonlar daha büyüktü. Şimdiki gibi değildi.
Evet.
İsterse kocan trilyon olsun, trilyoner olsun ama on lira olsun kazan, kendi paranı kazan. Kocanın karşısında daha dik durursun.
Ama anneniz de aynı yönden şey için.
Toplum kar. Aynı aynı yani hani e, aynı e, dediğiniz gibi şeydi. Evet, bu tabii bir de dediğim gibi bilinçaltına yazılmış.
Bilinçaltına yazılmış.
Bir de yani Allah vergisi başarılıyım herhalde. Böyle disiplinli bir çocuktum hep.
Evet.
Yani böyle e, hani ya inek değildim belki de.
Biraz da hakkını vermek lazım.
E, yani çalıştığım zaman da olurdu. Yani çalışırdım çünkü. Çalışmadan hiçbir şey yapmadım bakın.
Evet.
Yani e, bugün sizin karşınıza çıkarken de çalışarak e, çıktım. E, yani ne yaparsam yapayım hep çalışırım.
Tabii.
Yani üç satır okumam da gerekse üç satırlık da olsa çalışırım.
Evet.
Yani bu her zaman insanın kendine güveni güzeldir ama yine de yani bir hazırlık gerekir her şey.
Evet. Hazırlık olursa özgüven artar.
Aynen öyle. Ve işte ortaokul, lise, e, ha bir de <laughs> çok soru sorardım ben.
Şöyle bir şey soracağım.
Hı,
Yani bu benim için e, ve izleyenler için bence çok önemli.
tabii.
Şebnem Bursalı'yı tanımlarsanız, yani başarısında bir cümleyle en önemli şeyi nedir?
Hı.
Özelliği mesela?
Çalışkanlık.
Yani çalışkanım. Yani özgüvenim tabii ki.
Çalışkan ve özgüven de var. Evet.
Yani özgüven.
Çalışır bir insan da özgüveni yoktur.
Evet.
Çalışır çalışır.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle.
Ee, öyle bence, bilmiyorum.
Doğru. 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 Şimdi bu özgüven tabii bir doğuştan gelen mutlaka var.
Ama evet. Genetik şeyler var tabii.
Anne babanın çok önemli yönlendirmesi var.
Yönlendirmesi var.
Ee, ve tabii ki çalışmak.
Evet.
Çalışmak bu özgüveni de arttıran bir şey zaten.
Evet. Şimdi e, gelelim bizim çağımıza.
Hı hı.
E, bizim çağımızda özellikle şu on beş yirmi yıldır e, bizim dönemimizden sonra yaş aşağı yukarı bir üç dört yıl sarkmayla aynı dönemleri okumuşuz.
Hı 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 hı.
Bizde de vardı üniversiteye hazırlık ama bu kadar aşırı yoğun değildi.
Hı hı. Doğru.
İlkokuldan başlayıp yani bizde daha çok lise üçte e, bir dershane, yani çoğu insanın gittiği Konaklı <laughs> dershaneydi o zaman.
Doğru. Değil mi?
E, herhalde siz de e, oraya gitmişsiniz.
Ben de oraya gittim. Doğru.
İnşallah Ahmet Hocam yeni dershane açıyor.
İnşallah.
İnşallah başarılı olur.
Çok üzülmüştüm ben.
Destekliyoruz.
Evet valla inşallah.
Evet, Ahmet, Ahmet Konaklı'yı saygıyla anıyorum ayrıca. Şimdi ben bir küçük buraya saplama yapmak istiyorum.
Tabii tabii.
Yani Ahmet Konaklı'nın dershanesinin bence ulusalda Aydınlı, Aydın'ın e, üniversite sınavlarında hep birinci olmasının çok ciddi etkisi olduğunu inanıyorum.
Kesinlikle. Bence.
Ee, yani alternatif, o gün ticari alternatifli olabilirdi.
Hı hı.
Ama o gün onun için o vardı bence.
Evet.
Bu konuda da e, Türkiye'de üniversitede başarılı olmasından dolayı şehrimizin onun katkısından dolayı ona teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Burada küçük e, sizden müsaade ederek, müsaade isteyerek.
Ben de ay estağfurullah ben de sizin e, bu teşekkürünüze ben de kendi teşekkürümü ve tebriğimi etkilemek.
Evet. Yani bu konuda destekli olmamız gerektiğini inanıyorum.
Tabii
E, biz de onun elinde yetişen öğrenciler olarak. E, şimdi emeği var bizde.
emeği var bizde.
Evet. E şimdi ben efendim şunu söylemek istiyorum. Yani bu kadar e, aşırı bir e, ilkokuldan başlayıp hedefi olmayan bir eğitim sisteminde tamamen odak şu.
Hı hı.
Lise, işte orta e, e, öğretimden sonra liseye en iyi puanı alalım.
Hı hı. Evet.
En iyi liseyi kazanalım. Daha sonra en iyi liseden en iyi üniversiteyi kazanalım. Hedef sonuçta iş bulmak, para kazanmak, kendisini idame etsin.
Hı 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 hı.
Ama en nihayetinde bakıyoruz ki asgari ücretli iş arayan bir sürü üniversite mezunu kardeşimiz var.
Maalesef.
Yani burada hemen temel sorun bir özgüvenli eğitim sistemi yok. Yani çünkü insanlarımız sosyal içerikli bir eğitim sistemi eksikliği var diye düşünüyorum. Bizim programımızın zaten ana e, mesajı, ben şahsen onu hedefliyorum bu programda. Yani burada anneniz e, çok ciddi eğitim, Harvard mezunu değil. Yani Urfalı e, İbrahim Tatlıses'in Oxford var da biz mi gitmedik der gibi gelin olmuş ama kadıncağız, ama onun bilinçaltında kendisinin okula git, benim de babamın, benim okumamı Dolayı en iyi okulları gönderdi.
Ha, değil mi? Oxford. Doğru. Hı hı. Hı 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 hı.
En iyi paraları verdi. Temelinde kendisinin o e, açıklığını, açlığını tatmin etmekti.
Yapamadığı, evet. Evet. Siz de, evet. Doğru.
Annenizin de bence o.
Doğru.
Bu herhalde ikimizin e, dolaylı küçük e, varsa bir e, kendimize göre bir bir yere gelmişliğimizin e, en önemli kısmıdır diye düşünüyorum.
Hı hı. Ortak bir. Doğru. O, doğru.
Yani sizi desteklemek ve tamamlamak adına konuşuyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani buraya biraz açıp, yani siz bugün çocuğunuzu, yani buradan anneniz ve babanızın size verdiği, zaten çok güzel özetlediniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani gençlere ve ebeveynlere, yani çocuklarını yönlendirme konusunda sizin bu konuda biraz daha dolu ve e, bir şeyler söyleyeceğinizi bildiğim için konuşunu biraz açalım istiyorum.
Tamam. Şimdi baştan söyleyeyim, benim çocuğum yok.
Evet.
Ben e, evlenmediğim için.
Evet. Tamam. İnşallah.
Yani bir çocuk yetiştirmedim.
Allah inşallah.
<laughs> O anlamda söylemiyorum.
<laughs> İnşallah.
Yani bir çocuk yetiştirmedim ama yetiştirecek olsaydım diye tabii ki yani neticede bir e, kadın olduğunuz için bir anne adayısınız aynı zamanda potansiyel.
Evet. Evet. İnşallah. Evet. Evet.
Bu kadar hani mesleki koşturmaca içinde duygularımız ve tabii ki o şeyimiz de Allah'a şükür öyle e, maneviyatımız da e, yerinde.
Evet. Var. Evet.
E, şimdi benim bir çocuğum olsaydı ve bugünkü şartlarla ben e, dünyaya getirmiş olsaydım bir öncelikle e, hani bu şey de değil, ne yapmak istiyorsun çocuğum falan gibi bir e, tabii ki e, rahatlık içinde değil ama kendimce dilim döndüğünce doğrularımı ama empoze değil. Yani bunu sohbet şeklinde mutlaka ki söylerdim. Ama ben çocuğuma şunu demezdim. Çocuğum illaki üniversite oku demezdim. Ben bunu hani belki bizi dinleyenler kızacaklar ama hani ve <laughs> hani diyecekler ki ya böyle eğitimli genç bir kadın çıkmış böyle olmuş, Allah Allah niye üniversite okuma diyor.
Bravo. Ben hep bunu diyorum her hafta.
Sakın yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Okumasın demiyoruz canım.
Okumasın demiyorum. Ama aynen öyle.
Vazgeçilmez de değil diyorsunuz.
Çocuğun başka belki yetenekleri var. Bir de çağ öyle enteresan bir çağ ki uzay çağındayız yani şimdi baktığında. İşte internetle şu işte küçücük bir e, iPad dedik işte, bilgisayar dedik, laptop dedik işte. Yani o dünya, bütün dünya, yani o küçücük alet bütün dünyayı zaten sizin ayağınıza getiriyor.
Ayağınıza getir.
Buradan şimdi ticarete ka- kafası çalışıyor olabilir çocuğun. Yani ve buradan ki ne güzel örnekler var. Bir e, yani şey gibi olmasın, reklam gibi olmasın ama e, ben hikayeleri böyle başarı hikayelerini okumayı çok severim. Özellikle otobiyografileri okumayı çok severim. Bu e, hatta e, umut veren e, mucitler diye de şeye gittiler, e, Amerika'ya gittiler, Obama'yla e, şey de yaptılar, işte sunum da yaptılar. Obama'nın da olduğu da işte Türkiye'den beş girişimci e, bunu yaptı.
Hı.
Bir tanesi de bu yemek sepeti nokta com denilen işte o siteyi yaratan e, kişi, ismini şu an hatırlayamıyorum.
Evet.
E, yanıl, yani yanlış bir şey söylemeyeyim. O mesela yani diyor ki aynen şunu diyor, ben diyor internetle veya da bilgisayarla tanıştığım an bütün hayatımın değişeceğini anlamıştım diyor mesela. Bu bir his bir şeydi ya, biraz insanlar içine dönmeliler. Bakın yani bu duygularımız, ya Tanrı bizi öyle muhteşem yaratmış ki bu insanı. Yani her şey öğretilmez. O duygular, içinizden gelen şey sizi yönlendirir.
Evet.
Şimdi bu gencecik de bir adam yani otuz altı otuz yedi yaşında falan bir adam ve iki bin yılında mı?
Evet.
iki bin yıl doksan dokuzda kuruyor bu şeyi, yemek sepetini.
Evet.
Ve düşünün o zaman da daha yirmi yedi, yirmi beş, yirmi altı yaşında bir gencecik adam, yeni üniversiteden mezun olmuş. Okumuş üniversiteyi ama
Ama, ama Google'ı kuranlar da öyle işte. <laughs> İki tane yüz dolarla başlamış.
aynen öyle ve bugün inanın adam ne paraya para diyor bu arkadaşımız. Ya bir de düşünün yani neticede dünyanın devi Amerika'nın başkanının karşısına çıkıp yani girişimcilik dersi veriyor.
Tabii canım.
Yani dünyaya anlatabiliyor muyum? Bu çok büyük gurur. Yani bir Türk olarak ben olağanüstü gurur duyuyorum bundan.
Çünkü, tabii gurur duyuyor. Yani bir dakika bir ne başbakanlar Homobay'ına görüşmek için altı ay sırada bekliyor.
Aynen öyle. Eh, yani adam gidiyor diyor ki ders veriyor bile, yani girişimcilik dersi veriyor.
<laughs>
Diyor ki bak Sayın Başkan diyor bu iş böyle olur diye bir de e, yaptığı şeyi anlatıyor, aktarıyor.
Evet, budur. Evet.
O yüzden biraz çocuklarının e, rahat bıraksınlar. Yani yarış atı gibi. Bir çocuk hem piyanoda çalıp tamam çocuğum ister misin denir ama zorla olmaz. Bakın ben tamam çok istedim <laughs> yapamadım. Ama mesela zorlansa ya da şimdi ben yeteneğim hani yok ama çok yetenekli başka bir şey. Yani zorla yaptırılmak istense bu olmayabilir.
Evet.
Ters bile tepebilir. O yüzden çocuklarını rahat bıraksınlar ve ne yapmak istediklerini zaten tabii ki belli bir yönlendirme içinde bunu yapsınlar derim ben.
Evet Şebnem Hanım, bir ara vereceğiz. Ee, tekrar çocuklarımıza devam edeceğiz. Değerli hemşerilerim, e, biliyorsunuz programımız e, cumartesi pazar tekrarlanıyor. Aynı zamanda e, kendi sitemde yalçın pekgüzel nokta com'da da aynı zamanda daha sonra izleyebilirsiniz bu programı. E, seyretmek isteyen arkadaşlarınızı, gençleri, e, geleceğin e, yay-, genel yayın yönetmeni adayı hanım kızlarımıza da e, sö-, seyretmenizi tavsiye ediyoruz.
Erkek çocuklarımıza da canım, sadece kızlarımıza değil.
Erkekler de olabilir canım. Evet, e, aradan sonra görüşmek üzere.
Evet. Ee, Şebnem Hanım, e, çocuklarımızda kalmıştık. Ee, e, yani şimdi tabii ki e, özgüvenli e, yetişmişsiniz. Bunun özgüvenli yetişmek illa bir özgüven e, rehberlik eğitimiyle olmuyor yani bu işler. Kimisi sizin de ifade ettiğiniz, biraz toparlamak amaçlı söylüyorum.
Hı hı.
Annenizin, e, babanızın bu anlamda bilinçaltınıza, babanızın kah e, kızım erken evlenme, annenizin hep kızım okuyacak, kendi parasını kazanacak, özgüven e, teşvikleridir bu bence.
Hı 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 hı. Doğru. Başarılı olacak. Tabii.
E, ben de buna benzer e, destekler almıştım açıkçası. Sizin kadar başarılı olmasam da.
Estağfurullah, sizin başarınız yani hepimizden daha çok daha farklı.
<laughs> Evet. E, estağfurullah efendim. Şimdi ben e, tabii burada e, hassas konu Türkiye'deki eğitim sisteminin, daha doğrusu rehberlik, danışmanlık diye bir kurumlar da var liselerimizde. Orta öğretimde de var zannediyorum. E, bu özgüvenli yetiştirilmesi, kişinin karakterinin, kişiliğinin, öğrencinin e, yapısını ortaya koyup onu yönlendirme eğitimi yok.
Maalesef.
Yani e, kısmen biliyorum ki Almanya'da Gymnasium diye bir eğitim sistemleri var.
Hı hı.
Çocuk çok küçük yaşlarda yönlendiriliyor. Geçen haftada rektörümüz vardı. Sağ olsun, seç, yeni seçilen Mustafa Bey. O da Amerika'da kendi çocuğundan örnek vererek Amerika'da daha çok kelle avcılığı şeklinde bir eğitim sistemi olduğunu, yani çocuk başarılıysa oradan alıp başarısı basketse dünyanın en iyi basketçisi.
Hı hı. Evet. Evet.
İyi bir biyoloji şeyi varsa dünyanın, dünyanın en iyisi.
Evet.
Hedef bu.
Hedef hep en iyi.
Hedef en iyi. Yani hedef orta ölçekli iyi değil.
Değil. Evet.
Şahsen ben kendimden örnek vereyim. Makine mühendisliği okudum İTÜ. Yani hidrolikten de az biliyorum. Isıdan azıcık anlıyorum. Her şeyden azıcık biliyorum. Ama hiçbirini dünya ölçeğinde iyi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Temel sıkıntı ihtisaslaşma ve derinlik eğitimi yok.
Kesinlikle.
Yani iyi bir e, sosyolojik, e, sosyal bilimler eğitimine dayalı karakter yapısı varsa oraya yönlendirme yok.
Kesinlikle.
Lise çağının sonunda kimi sevmişse, kime hayranlığı varsa oradan bir meslek çıkıyor gibi. Anne baba çok bilinç, hani bilinçli olanlar da ama çok ne yazık ki aman yarışta geri kalma olayı var. Bu konuyu lütfen biraz daha e, sizin e, bakış açınızdan biraz daha irdelemenizi rica ediyorum.
Hı hı. Şimdi ihtisaslaşma dediniz, o kadar doğru bir şey ki. Örneğin ben kendi mesleğimden e, misal vereyim. E, şimdi gazetecilik dediğiniz zaman, yani ben muhabirlikten geldim, yani ben hep yönetici değildim tabii ki. E, uzun yıllar Ankara temsilciliği de yaptım ama yani özüm haber, yani ben işin sahasından geliyorum. Ve ihtisas alanlarımız vardır gazeteciliğin, işte ekonomi muhabiri, diplomasi muhabirliği, yüksek yargı muhabirliği, işte e, yük, e, asker askeri muhabirlik, e, başbakanlık muhabirliği, cumhurbaşkanlığı gibi Alanlarımız var ve siyaset muhabiri.
Başbakanlık muhabirliği, Cumhurbaşkanı.
Ben siyaset muhabirliğinden geldim. Ama açık söyleyeyim, eğer tabii parlamento aynı parlamento muhabirliğinden.
Bu parlamento muhabirliği aynı mıdır? Siz bu konuda ileride aday olursanız çok yabancılık çekmezsiniz diye söyledim yani.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Şimdi e, ben mesela bugünkü aklım olsaydı ki gerçi benim hani ilk iki tercihimde üniversite sınavına girdiğim sene e, hukuktu. Sonra üçüncü tercihim benim basın yayındı. E, hukuk tutmadı. İşte orada bir daha sonra belki söylerim, bir e, parantez açıp kapayım. Özgüvenimin orada şeyine uğradım. E, fazla kendime güvenmenin ama e, yersiz güvenmenin işte orada da bir kurbanı oldum diyeyim. Çünkü e, Konaklı'da e, dershaneye giderken e, bize deneme sınavları, şimdi konudan konuya atladım, hemen geçeceğim diğer konuya. E, deneme sınavları yapılır. E, orada e, benim işte şöyle bir huyum vardı. Yaparım, asla geri dönüp kontrol etmem. Yani o doğrudur.
Evet.
Ha, atladığım mesela o an üzerinde çok düşünmem gerekecek, onu geçerim.
Evet.
Başka diğer sorulara bakayım.
Sonra tekrar dönerim.
Sonra sadece o yapmadıklarıma ama dönerim.
Evet, anlarım.
Asla bu doğru muydu diye sağlama yapmazdım.
Sağlama yapmazsınız.
Sonra yazarlık yaptım yıllarca işte. Yazarlığımda da aynı mesela. Ama o fazla güvenden. İşte noktalama işaretleriyle ilgili asla